Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Burası küçük bir terasım. Evimin bahçesi. Çok küçük, yani teras diyorlar giriş katta Almanya'da e, buralara. Ortancamı önceden almıştım, geçiyor yani. Böyle ortancalar var, güller var. Küçük bir yer. Bunu geçen sene almıştım, içeriye aldım. <clears throat> Bu sene çıkardım, biraz iyi oldu, budadım küpeliği. Gülün arkasında beyaz ortancalar var. Pembesi var, top top olandan. Ama az açtı bu sene. Yanında mavi ortanca var. Cinsi çok değişik. Gördüğünüz gibi. Yanlarında çiçekleri var. Ortası tane tane böyle inci tanesi gibi. Çok farklı. Hatta bundan e, geçen sene Eylül'de çelik yaptım. Tuttu ama açmadı bu sene. Bu devamlı mavi, yani e, rengi değişmedi aldığımdan beri. Yanında da pembesi var. Bu da kokulu gülüm. Çok güzel e, kokuyor. Tabii güllerin zamanı da geçiyor. Tek tük açıyorlar şimdi. Önceden açsay, e, çekseydim. Bu da pembesi. Mavi e, ortancanın. O az açtı bu sene. Güller de açtığında çekseydim rengarenk oluyordu burası. İçi böyle. Çok güzel, çok seviyorum.
Bu da çelikten, e, tutturdum. İyi günler dilerim.